Dua et kolun kırılmamış. Sadece ezik var. Dizin de fena.
Kırık mı?
Yok, kırık değil.
Ya abla polis yok değil mi?
Var tabii.
Ama neden cüzdanını geri aldın?
Ya sen hiç hırsızlık yapacak bir çocuğa benzemiyorsun. Niye yaptın bunu? Ha? Annen duyunca sana çok kızacak ama.
Benim annem yok.
Öyle mi? Ne, baban mı bakıyor sana?
Babam da yok.
E nerede kalıyorsun sen? Eviniz falan yakın buraya.
Yakın.
Hadi kalk.
Abla.
Korkma tamam, götürmeyeceğim seni polise.
Sahi mi?
Sahi. Şimdi yürürken bana tutunacaksın, oldu mu?
Yok ben kendim giderim.
Ben götüreceğim seni eve. Al şunu giy.
Ya gelme yok.
İstersen karakola gidelim.
Üf, tamam peki eve gidelim.
Giy onu giy.
And this is your room.
Thank you.
Yeah, thank you very much.
Welcome to Rio.
I like the view.
What ne?
Manzarayı çok beğenmişler.
Ha, thank you.
Yeah, very nice.
Thanks.
Ne?
Al onu al. İyi ki bir bıraktık odayı size emanet ettik yani bu işi.
Ay konuşma fazla konuşma. Hadi yürü.
Okay, bye.
Bye.
Okay, thank you.
Thank you too.
Evet, işte odanız. Yeah.
That's your room.
Okay, thank you.
Make yourself at home.
Sure.
Hadi Metin abi çıkalım biz.
Kahvaltıyı söyledin mi?
Ha, doğru. Breakfast will be ready in half an hour, but we are room service. I think you should prepare in the garden.
Okay, let's meet outside.
Okay.
Günaydın.
Günaydın. Ne haber?
İyidir. Bugün bitiyor çekim.
Öyle. Sonra ne olacak?
Ben masa başına geçeceğim. Daha bu işin montajı var, postu var.
Onu demiyorum. Yani biz ne olacağız?
Biz derken?
Yani bir daha görüşmeyecek miyiz Deniz?
Özge ben bak seni kırmak istemem ama bu şekilde görüşeceksek tabii ki her zaman görüşürüz ama yani eskisi gibi olamayız artık. Biliyorsun ben Mine'yle birlikteyim.
Deniz bak.
Ben her şeye razıyım. Benim yanımda ol yeter. Yani ben sen ne istersen yaparım. Yeter ki bana geri dön ne olur.
Yani söylediğimi anlamadın galiba.
Anladım. Anlıyorum ben seni. Ama sen beni anlamıyorsun.
Özge benim işim var, sonra konuşuruz.
Daha çok var mı?
Yok az kaldı. Ya sen dön, ben kendim giderim buradan sonra.
Hayır ben götüreceğim, tamam hadi.
Bak söylemeyeceksin değil mi?
Yürü hadi yürü.
Bak söylersen çok kızarlar bana.
Onu daha önce düşünecektin canım. Böyle mi?
Böyle.
Yani şehir turu tamam da ne bileyim bu dansöz işi olmaz ya yani ben inanmıyorum buna.
Aa, niye öyle diyorsun Metin abi? Mine var. Ayrıca çok da güzel oynuyor.
Çok komik gerçekten. Yani şu halde de o kadar kolay oluyor ki onlar.
El yakıyor bunlar, el yakıyor.
Arkadaşım nerede kaldın sen? Ne alacağım? Onlar öyle olmaz. Önce dörde böleceksin sonra koyacaksın sepete.
Evet, çoğu sen yap o zaman.
Arkadaşım benim görüşmem var, çıkmam lazım. Daha bilet ayarlayacağım. Onu da sen yapıver.
Ha doğru.
Su, isterseniz siz birlikte gidin. Yani biz her şeyi hallederiz.
Öyle mi?
Tabii canım.
Tamam çıkalım biz o zaman. Kolay gelsin.
Hadi.
Hadi bay bay.
Tamam şunları şöyle keseceğiz Atakan dediği gibi.
Geliyorlar.
Geliyorlar arkadaşlar, güler yüz, samimiyet. Hello, hello, please have your feeling seat. Come on. Hello, one, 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 one. Hey. Eat, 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 eating, please eating. Güzel. Bakmıyoruz siz yiyin.
İşte bizim sokak burası.
Ulan Haluk. Bu ne hal?
Ufak bir kaza oldu da.
Abin görmesin, paralar vallahi.
Hiç de bir şey demez bir kere.
Başını belaya sokmuşsun lan işte.
Sana ne soktuysam soktum.
Alırım ayağımın altına ha.
Çok da kolaydı.
Tamam hadi biz gidelim.
Geldik. Bizim ev burası.
Ha.
Geldim geldim. Aa. Ablacığım ne oldu sana? Merhaba.
Merhaba. Korkulacak bir şey yok. Ucuz atlattım.
Evet öyle oldu.
Siz kimsiniz?
O doktor sağlık ocağında çalışıyor. Bana o baktı.
Ah canım benim ya.
Ay çok aptalım, kusura bakmayın, buyurun.
Geç.
Ne oldu ablacığım, düştün mü sen?
Araba çarptı.
Hii, Allah korumuş vallahi.
Yok merak etme, öyle kırık falan yok. Bir tek dizinde bir de kolunda biraz ezikler var ama ben gerekeni yaptım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.